Merhaba arkadaşlar, ProPHP Hocam hoş geldiniz. Bugün C# dersimizde Process class'ından bahsedeceğiz. Şöyle formumuzda bir adet butonumuz var. Butona çift tıkladığımız zaman şöyle ekran karşınıza gelecek. Ben bunu yine daha önceden oluşturdum. OpenFileDialog class'ı ve if metodun if döngüsünü arkadaşlar. Process class'ın programda çalışması için yukarıda namespace'lerde system.diagnostic ifadesi olması gerekecek. Şimdi process'in start metoduyla başlayalım. Process.start dedim. Bunun içerisine f ofd ofd nokta filename diyelim. Şimdi arkadaşlar, mesela benim şöyle ProPHP Hocam çalışma klasörünün içerisinde hex editörüm var. Bu programı daha önceden kullanmıştık derslerimizde. Bu hex editörünü bu kod sayesinde çalışacağız, açacağız arkadaşlar. Programı çalıştıralım. C# programımızı çalıştıralım. Buton 1'e tıklıyorum. Buradan hex editörümü seçiyorum. Aç diyorum. Gördüğünüz gibi programımız açılıyor. Burada istediğiniz her türlü programı bu process.start kodu sayesinde açabilirsiniz. Process İngilizce'de işlem demek. Başlatma işlemi diye aklınızda kalabilir. Şunu bir comment atayım. Silmeyeyim. Şöyle alayım bunu. Bunu Open File Dialog metodu kullanmayarak da bir program açabilirsiniz. Mesela Notepad programını açalım arkadaşlar. Notepad.exe diyorum. Programı çalıştırdığım zaman not defteri programım açılması gerekecek. Butona tıklıyorum. Gördüğünüz gibi not defteri programım açıldı arkadaşlar. Başka bir şeyler daha açabiliriz. Mesela cmd.exe penceresini getirtelim. Çalışalım. Programı çalıştıralım. Butona tıklayalım. Gördüğünüz gibi yönetici panelimiz, penceremiz, cmd penceremiz ekranda gelmiş oldu arkadaşlar. Başka metot kullanalım. Process start metodu yerine process'in başka metodunu kullanalım. Mesela ne diyelim? Process nokta get current process altta çıktı zaten direkt. Bu metod arkadaşlar, şu current İngilizce'de şimdiki anlamında, şimdiki işlemi, şimdiki işlemler üzerinde bir şeyler yapmamızı sağlayacak. Mesela şimdiki bizim çalışmamız ne? Buradaki dosyamızın, programımızın, projenin ismi ne? PHP Hocam Çalışma. Biz mesela burada PHP Hocam Çalışmanın ismini getirelim. Nokta diyelim.
Process name. Process name. Evet. Gördüğünüz gibi kendi geldi zaten. Ama bu ekrana getirmek istiyorum. Bu yüzden messagebox.show metodunu kullanalım. Messagebox.show, şöyle parantez kapattık mı? Tamam. Şimdi arkadaşlar, programı çalıştırdığım zaman şu anki işlem benim bu program olduğu için ve programın adı da PHP Hocam Çalışma olduğu için ben butona tıkladığım zaman PHP Hocam Çalışma ismini ekrana alacağım. PHP Hocam Çalışma nokta vshost ifadesi gördüğünüz gibi geldi arkadaşlar. Şöyle görev yöneticisini başlat. Buradan PHP Hocam Çalışmayı bulabilirsiniz. Bulabilirim, pardon. Evet. Harfe göre gidiyorsa şurada arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu programımız burada bulunuyor. VHost 32 şeklinde. Şimdi şöyle yapalım. Başka bir metoda geçelim. Buna yine şunu alayım ben buradan. Comment atayım. Bir de kill metodu var arkadaşlar. Kill İngilizce'de bitirmek, öldürmek anlamlarına kullanılıyor bildiğiniz üzere. Buna message box'a gerek yok. Message box kullanmaya gerek yok. Şöyle o zaman baştan sileyim ben. Process diyorum. Process nokta get current process parantez açık kapattım nokta kill metodu. Bu kod arkadaşlar, şu an çalıştığımız işlem bu işlem olduğu için bu işlemi durduracak. Yani başka bir de işte öldürecek diyebilirsiniz. Durduracak, sonlandıracak. Şimdi butona tıklıyorum. Gördüğünüz gibi programı sonlandırdı. Hiçbir şey yapmadı arkadaşlar. Bugünkü dersimiz bu kadar aslında. Ne yapmış olduk? Process metodunun, process class'ının metotlarından bahsettik. Start metodu varmış. Daha sonra get current process, kill ve get current process, process name metotlarını kullandık arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde de bu konuya devam edeceğim. Dediğim gibi bugünkü dersimiz bu kadar. Kendinize iyi bakın.